Merhabalar arkadaşlar. E, Coğrafya onuncu sınıf konularımızdan kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, şimdi küresel ulaşım hatları konusunu işleyeceğiz. E, bu bölümde neler öğreneceğiz? E, uluslararası ulaşım hatlarının genel özelliklerini ve bu ulaşım hatlarının etkilerini öğreneceğiz bu bölümde. E, ulaşımın tanımıyla başlayalım arkadaşlar. E, genel anlamda bakıldığında aslında insanların mal veya hizmetlerin bir yerden başka bir yere taşınmasına ulaşım veya ulaştırma diyoruz. Daha da detaya inersek aslında günümüzde bu kavram teknolojinin gelişmesiyle bilginin, paranın ve çeşitli hizmetlerin de bir yerden başka bir yere çeşitli ulaşım araçları taşınmasını içine almıştır diyebiliriz. Özellikle ulaşımdaki gelişmeler sanayi, ticaret ve turizm gibi faaliyetlerin de hızla gelişmesini sağlamıştır. E, ham maddelerin özellikle sanayi merkezlerine, üretilen ürünlerin tüketim alanlarına, yeni pazarlara sevk edilmesi ulaşım sayesinde gerçekleşir diyebiliriz. Sanayi devriminden önceye bir bakalım. Sanayi devriminden önce ulaşım sistemleri yeterince gelişmediği için ulaşım genellikle binek hayvanların veya yelkenli gemilerle gerçekleştirilmekteydi. E, sanayi devrimi sayesinde ise teknolojide yaşanan gelişmelerle birlikte e, ulaşım araçları çeşitliliğini beraberine getirmiştir diyebiliriz. E, yalnız şöyle bir durum var. Ulaşım dünyanın her bölgesinde aynı düzeyde gelişmemiştir. E, bunun nedeni ne olabilir? Nedeni ise e, iklim, yeryüzü şekilleri ya da çöller, bataklıklar gibi fiziki faktörlerin haricinde e, sermaye ve teknoloji gibi beşeri faktörlerin de her ülkede aynı özellikleri taşımamasından kaynaklı dünyanın her yerinde, her bölgesinde ulaşım aynı düzeyde gelişmemiştir diyebiliriz. Özellikle ulaşım ağlarının sıklığı ve kalitesi ülkelerin gelişmişlik düzeyini gösterir diyebiliriz arkadaşlar. Bakın ulaşım ağları ne kadar sıksa, ne kadar kaliteliyse ülkeler o miktarda, o düzeyde gelişmiştir diyebiliriz. Şimdi ulaşım türlerine geçtiğimizde ise burada karayolu, deniz yolu, demiryolu ve hava yolundan bahsedeceğiz. Öncelikle karayoluyla başlayalım. Bildiğiniz gibi karayolları kullanılan aslında en eski ulaşım ağıdır. Ee, ilk olarak patika şeklinde görülüyordu bu yollar. Zaman içerisinde tekerlekli araçların kullanılmasıyla da gelişerek önemini artırmıştır. Ee, devletlerin kurulması ve üretim e, kapasitesinin artmasına bağlı olarak da ilki Roma'da görülen ticaret yolları ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Ee, Anadolu'daki Kral Yolu, Çin'den Akdeniz'e ve Karadeniz kıyılarına kadar uzanan İpek Yolu, Hindistan'ın baharatı Akdeniz ve Kızıldeniz kıyılarına ulaştıran baharat yolu gibi ticaret yolları ilk ve orta çağlarda kullanılan önemli karayollarından bazıları. Modern karayollarına baktığımızda ise özellikle on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'de yapılmış ve zamanla da tüm dünyaya yayılmıştır. Tabii ki bunu daha önceden söylemiştik, sanayi devrimi sayesinde demiryollarının gelişmesiyle önemini kaybeden karayolları on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru motorlu araçların icadı ve yol yapım tekniklerinin gelişmesiyle birlikte tekrar önem kazanmıştır diyebiliriz.
E, günümüz dünyasında kullanılan karayollarının uzunluğu ve kalitesi de teknolojiyle birlikte artmıştır diyebiliriz. E, zaten bunu da söylemiştik. Karayolu ağı ne kadar sıksa e, ülke o bazda gelişmiştir, nüfusu yoğundur ve şehirleşme oranı da yüksektir diyebiliriz. E, karayolu ağının en uzun ülke olduğu ülke e, Amerika Birleşik Devletleri, en sık karayolu ağının en sık olduğu yerler ise Batı Avrupa ve Japonya'dır diyebiliriz. Dünyadaki karayolu ulaşımı haritasına geçmeden önce bir e, Roma yollarından da bahsedebiliriz arkadaşlar. E, ilk büyük Roma yolu iki yüz elli dokuz kilometre uzunluğuna sahip Appian yoludur aslında. E, daha sonra birçok yol inşa edilmiştir bu Roma'da. E, böylelikle ünlü Roma yolları ağı meydana gelmiştir. E, İskoçya'dan e, Kudüs'e kadar geniş bir alan kaplıyordu bu yollar ve uzunluğu da seksen bin sekiz yüz kilometreye kadar buluyordu. Her ne kadar bu yolların çoğu kez askeri amaca hizmet ettiği ileri sürülmüş olmasına rağmen ülkenin aynı zamanda idaresi içinde bu yollarda yolcu ve yük taşımacılığı da yapılıyordu. Günümüze baktığında ise Roma yollarının birçoğu bugünkü modern yolların güzergahını oluşturuyor ve aynı zamanda köprülerin de birçoğu hala kullanılıyor arkadaşlar. E, A B D dedik, karayolu ağının en uzun olduğu ülke, en sık olduğu yerler Batı Avrupa ve Japonya dedik. Aynı zamanda e, Batı Avrupa'da Belçika, işte onun haricinde Japonya, Fransa, Almanya gibi ülkelerde de e, yoğun bir karayolu ağına sahiptir diyebiliriz. Evet, burada Dünya Karayolu Ulaşım Haritası'nı vermiş arkadaşlar. Haritaya bakıldığında yine Kuzey Amerika, özellikle A B D çevresi, yine Batı Avrupa, Japonya çevresi, Güneydoğu Asya, dünyadaki karayolu ulaşım ağının daha yoğun olduğu yerler diyebiliriz. Evet, deniz yoluna geldiğimizde ise bir diğer ulaşım türü olan deniz yolları karayollarından sonra gelişme gösteren ve daha çok günümüzde yük taşımacılığına kullanılan bir ulaşım ağı. Günümüzde ürünlerin uzak mesafelere taşınmasında kullanılan en yaygın ulaşım ağı aynı zamanda. Dolayısıyla dünya ticaretinde büyük bir bölümü deniz yolu ile gerçekleşiyor. Bunun sebebi de tek seferde fazla miktarda hem yükün taşınabilmesi, yol yapım ve bakım giderlerinin olmaması ve güzergahta istenildiği zaman değişiklik yapılabilmesi gibi nedenlerle en düşük maliyetli ulaşım sistemi olarak da dikkat çekiyor deniz yolları. Evet, dünyada sekiz büyük hat olarak gruplanan e, deniz yollarının en önemlisi e, Batı Avrupa ile Kuzey Amerika'yı birbirine bağlayan Kuzey Atlantik yoludur. Bakın, Batı Avrupa ile e, Kuzey Amerika'yı birbirine bağlayan Kuzey Atlantik yolu deniz yollarının en önemlisidir. E, bu durumun nedeni de bu iki bölgenin dünyanın en önemli üretim ve tüketim merkezleri olmasından kaynaklanır. E, Kuzey Atlantik yolundan sonraki en önemli yol ise arkadaşlar Batı Avrupa'dan başlayıp Akdeniz, Süveyş Kanalı, Kızıldeniz, Hint Okyanusu'nu geçerek Asya'nın doğusuna kadar uzanan güzergahtır.
E, bu yolun önemi de Orta Doğu'daki petrolün dünyaya, e, Batı Avrupa'daki sanayi ürünlerine doğuya aktarılmasında önem arz ediyor. E, ayrıca bu deniz yolunun en önemli noktasında tabii ki neresi oluşturacaktır? Şuradaki Süveyş kanalı oluşturmaktadır diyebiliriz. Evet, deniz yolları ulaşım sisteminde önemli güzergah ve bağlantılar. Ee, burada başlıca deniz yolları güzergahlarını görüyoruz. Zaten bir numarada söylediğimiz gibi Batı Avrupa ve Kuzey Amerika'yı birbirine bağlayan Kuzey Atlantik yolu en önemlisiydi. Ee, bunun haricinde Batı Avrupa, Akdeniz e, ve Hint Okyanusu yolundan bahsetmiştik. Ee, onun haricinde Ümitburnu yolundan bahsedebiliriz. üç numaralı arkadaşlar. Bu dünyadaki önemli e, güzergahlar ve bağlantılar. Bunlar da arasında en önemlisi Kuzey Atlantik yoludur. Şu bahsettiğimiz bir numara olan yol. E, bir diğeri iki numarayla gösterilen Batı Avrupa, Akdeniz ve Hint Okyanusu yolu önemlidir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, dünyadaki boğazlar ve kanallarla devam edelim. E, boğaz ve kanal arasındaki fark ise boğazlar tamamen doğal oluşumlardır. Kanallar ise insanlar tarafından yapılmıştır. Yani beşeri bir e, oluşumdur. E, Bering Boğazı ile başlayalım. Daha önceki senelerde Ö S Y M bununla ilgili bir soru sordu. E, Asya ile arkadaşlar, Asya ile e, Kuzey Amerika kıtaları arasında yer alan bir boğazdır Bering Boğazı. E, Büyük Okyanus'u e, Kuzey Buz Denizi'ne bağlar. E, dünyanın işlek e, deniz yollarından biri değildir. Tekrar söylüyoruz. E, Bering Boğazı dünyanın işlek deniz yollarından biri değildir. E, Magellan Boğazı'na geçelim. Panama Kanalı'nı biraz daha detaylı ele alacağız. E, Magellan Boğazı arkadaşlar Güney Amerika'nın en güney ucunda yer alan bir boğazdır. E, ve Atlas Okyanusu'nu Büyük Okyanus'a, yani Pasifik Okyanusu'na bağlar. E, Panama Kanalı'nın açılmasıyla birlikte eski önemini kaybeden boğazlardan bir tanesidir. E, şimdi gelelim Dover Boğazı'na. E, Dover Boğazı arkadaşlar İngiltere ile Fransa arasında yer alır. E, Manş Denizi ile Kuzey Denizi'ni birbirine bağlamaktadır. E, Cebeli Tarık Boğazı'na gelelim. İspanyollar Septe Boğazı diyorlar aynı zamanda Cebeli Tarık Boğazı'na. Cebeli Tarık Boğazı da Akdeniz ile Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlayan bir boğazdır. E, Fas ile arkadaşlar İspanya arasında yer alır. E, Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla birlikte de e, önemi artmıştır diyebiliriz Cebeli Tarık Boğazı için. E, Boğaz'ın egemenliği ise İngiltere'ye aittir diyebiliriz. İstanbul ve Çanakkale Boğazlarına bakalım. İstanbul Boğazı Karadeniz ile Marmara Denizi'ni birbirine bağlar. Aynı zamanda Asya ve Avrupa kıtalarını birbirinden ayırır. Dünyanın en işlek boğazlarından birini oluşturur. Çanakkale Boğazı'na baktığımızda ise yine Marmara Denizi'ni arkadaşlar Ege Denizi'ne bağlayan bir boğazdır Çanakkale Boğazı. Yine aynı şekilde İstanbul Boğazı ile birlikte Asya ile Avrupa kıtalarını birbirinden ayırır diyebiliriz Çanakkale Boğazı içinde. Ee, Boğaz aynı zamanda e, stratejik önemi de yüksek olan geçitlerden birini oluşturur e, Türkiye için. E, Babülmendep Boğazı'na bakalım. Babülmendep Boğazı e, Kızıldeniz'i e, Hint Okyanusu'na bağlayan bir e, boğazdır arkadaşlar. E, stratejik önemi de fazla olan boğazlardan bir tanesini oluşturur. E, Hürmüz Boğazı, Hürmüz Boğazı ise Basra Körfezi'ni Umman Denizi'ne bağlayan bir boğazdır. E, petrol taşımacılığı için son derece önemli bir boğazdır Hürmüz Boğazı. Malakka Boğazı'na gelelim. Malakka Boğazı arkadaşlar e, Malezya Yarımadası ile Endonezya'nın Sumatra Adası arasında yer alır ve Hint Okyanusu ile Pasifik Okyanusu'nu birbirine bağlar diyebiliriz Malakka Boğazı için. Evet, Kiel Kanalı'na bakalım. E, Kiel Kanalı da Kuzey Denizi ile Baltık Denizi'ni e, birbirine bağlayan bir kanaldır. İnsanlar tarafından yapılmıştır ve Almanya'da yer alır Kiel Kanalı. E, Korint Kanalı'na bakalım arkadaşlar. Korint Kanalı ise e, Ege Denizi'ni İyon Denizi'ne bağlayan bir e, kanaldır. Yunanistan'da yer alır Korint Kanalı. E, Daha çok orta ve küçük gemilerin e, geçmesi için uygun olan bir kanaldır. E, Süveyş Kanalı'na baktığımızda ise e, Akdeniz'i Kızıldeniz'ine bağlayan bir kanaldır Süveyş Kanalı. E, Uzunluğu yüz altmış üç kilometre kadardır ve Mısır'da yer alır Süveyş Kanalı. E, bin sekiz yüz altmış dokuz yılında açılmıştır e, ve Ümit Burnu'nun eski önemini kaybetmesine yol açmıştır Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla birlikte. Ümit Burnu eski önemini kaybederken Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla birlikte Akdeniz önem kazanmıştır diyebiliriz. Evet, şimdi bir de Panama Kanalı'na bakalım. Ee, Panama Kanalı Orta Amerika'da yer alır e, ve Atlas Okyanusu'nu Büyük Okyanus'a bağlar. Panama Kanalı birazcık daha ayrıntılı işleyeceğiz demiştik. O yüzden aynı zamanda fotoğraflarına da bakalım arkadaşlar Panama Kanalı'nın. Evet, Orta Amerika'da yer alır demiştik ve Atlas Okyanusu'nun e, Büyük Okyanusu'na bağlar. E, sanayi ve ticari bakımdan da e, dünyanın en önemli merkezini birbirine bağladığı için yeryüzünün en işlek, e, en işlek deniz yollarındandır diyebiliriz. E, hatta dünyanın yeryüzünün mühendislik harikası olarak kabul edilir Panama Kanalı. E, bin dokuz yüz on dörtte hizmete açılan kanal yetmiş yedi kilometre uzunluğundadır. E, ve Atlas Okyanusu'ndan gelen gemiler alçalıp yükselen havuz sistemiyle yirmi sekiz metre yüksekliğindeki Gatun Gölü'ne aktarılmakta. Gölden sonra aynı havuz sistemi, sistemiyle birlikte de Büyük Okyanus'a aktarılmaktadır. Evet, burada bir dünya haritası vermiş. Aşağıdaki haritada dünyada yer alan başlıca boğaz ve kanallar numaralarla gösterilmiştir. Haritadaki numaralı yerleri de eşleştirin diye söylüyor. E, dokuz numarayla birlikte zaten e, dokuz numarayı arkadaşlar kendisi vermiş Magellan Boğazı. İstanbul ve Çanakkale Boğazı ile devam edelim. İstanbul ve Çanakkale Boğazı arkadaşlar e, dört numara olacak. Bakın İstanbul ve Çanakkale Boğazı. E, Dover Boğazı'nı soruyor. Dover Boğazı arkadaşlar hemen şurada yer alıyordu. beş numarayla Dover Boğazı. Bering Boğazı Asya ve Amerika kıtasını birbirine bağlar demiştik. bir numarayla Bering Boğazı. E, Korint Kanalı arkadaşlar. Korint Kanalı Ege Denizi ile İyon Denizi'ni birbirine bağlar demiştik. Korint Kanalı iki numara. Cebeli Tarık Boğazı, Cebeli Tarık Boğazı Atlas Okyanusu ile Akdeniz'i birbirine bağlar demiştik. Dolayısıyla on numara. E, Malakka Boğazı Endonezya Sumatra Adası'nda ve Malezya Yarımadası'nın arasında yer alır demiştik. Malakka Boğazı üç numara. Babülmendep Boğazı arkadaşlar Kızıldeniz'i e, Hint Okyanusu'na bağlayan yerde ve on bir numarayla gösterilmiş. Panama Kanalı Orta Amerika'da yer alır demiştik, on iki numara. E, Süveyş Kanalı arkadaşlar bildiğiniz gibi tabii ki Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan yerde, yani altı numara. E, Kiel Kanalı'na bakalım. Kiel Kanalı arkadaşlar sekiz numara. Ve en son Hürmüz Boğazı. Hürmüz Boğazı da yedi numarayla gösterilmiş. Evet, Kanal İstanbul projesinden bahsedelim biraz. Kanal İstanbul projesi İstanbul Boğazı'ndaki deniz trafiğini rahatlatmak amacıyla Karadeniz ile Marmara Denizi arasında yapılması planlanan bir kanal projesi. Kanalın uzunluğu yaklaşık kırk kırk beş kilometre, genişliği yüzeyde yüz kırk beş yüz elli metre, tabanda yaklaşık yüz yirmi beş metre ve suyun derinliği de yirmi beş metre olacaktır. E, aynı zamanda kanalın Marmara Denizi ile birleştiği noktada yeni bir kent de kurulacaktır. E, Kanal İstanbul projesinin genel amacı boğaz trafiğini rahatlatarak karşılaşılabilecek riskleri azaltmaktır. E, bu projeyle de tarih, kültürel ve ticari anlamda dünyada önde gelen şehirlerden olan İstanbul'da ticaret ve turizm faaliyetleri artacak ve ulaşımın kilit noktası olan şehir bu anlamda ayrı bir öneme sahip olacaktır. Evet, diğer bir ulaşım türü olan demiryollarına geldiğimizde ise demiryolları kara ve deniz yollarından sonra sanayi devrimi sayesinde e, özellikle buhar gücüne dayalı makinenin çalıştırılmasıyla temelleri atılan ulaşım sistemlerinden birisi. E, buhar gücüyle çalışan lokomotifler yük taşıma aracı olarak ilk kez İngiltere'de kullanılıyor. E, ve bu anlamda da e, Manchester ve Liverpool arasında bin sekiz yüz otuz yılında e, bir demiryolu hattı yapılıyor. E, esas itibariyle yük taşımak amacıyla tasarlanmış olup bunun yanında aynı zamanda yolcu taşıyan ilk hat olmuştur diyoruz Manchester-Liverpool arasında yapılan demiryolu hattına. Evet, demiryollarına bakıldığında karayollarına göre daha düşük maliyetli, hızlı ve güvenli bir ulaşım sistemi olması ve deniz yolu ile kıyılara getirilen malların iç kesimlere kadar ulaştırılabilmesi bakımından büyük önem taşıyor. yirminci yüzyılın başlarında hem yük hem de yolcu taşımacılığında en önemli bir ulaşım sistemi olan demiryolu bu yüzyılın ortalarında diğer ulaşım sistemlerine rekabet edemeyecek, edemeyerek gerilemeye başlıyor. Günümüzde ise özellikle gelişmiş ülkelerde saatteki hızı üç yüz kilometreyi bulan e, hızlı tren hatlarıyla yapılması yolcu taşımacılığının önemini tekrar artırıyor ve karayollarıyla rekabet eder, e, eder bir duruma geliyor tekrar.
Evet, Japonya bu anlamda hızlı tren teknolojisinde dünyanın ileri düzeye e, ulaşmış olan ülkelerinden bir tanesini oluşturur. Dünya demiryolu ulaşımı haritasına bakılmadan önce e, demiryollarının bir ülkesinin aslında gelişmesinde o ülkenin teknolojik açıdan gelişmişlik düzeyiyle yeterli sermaye birikimine sahip olması önemli olmuş olur. E, bu tür gelişmiş ülkeler oldukça e, sık bir demiryolu ağına sahiptir diyebiliriz. E, burada tabii ki iklim, yeryüzü şekilleri gibi fiziki faktörler ve bunun yanı sıra da e, nüfusun dağılışı gibi beşeri faktörler de etkili. Ee, özellikle nüfusun seyrek olduğu engebeli bölgelerde demiryolu ağının yeterince gelişmediğini söyleyebiliriz. Ee, Dünya demiryolu ulaşım ağı haritasına bakıldığında yine aynı şekilde ulaşım türlerinden biri olan demiryollarını da e, Kuzey Amerika'da özellikle A B D, e, yine Batı Avrupa, e, Japonya çevresi ve Güneydoğu Asya'da e, demiryolu ulaşım ağının daha yoğun olarak e, görüldüğünü gözlemliyoruz. Ee, Kuzey Amerika demiryolu ağının en yoğun olduğu kıtadır aslında dünya ülkeleri arasında. Ee, sanayi ve ticaretin geliştiği Amerika'nın özellikle doğusu ile Kanada'nın güneyindeki demiryolu e, yolları ile birlikte yoğunlaşmıştır. Bunun yanında Avrupa kıtasının batısında e, sık bir demiryolu e, gözlemlerken e, doğusunda ise e, ulaşımı oldukça seyrektir diyebiliriz. Ya da Himalayalar, Orta Asya ve Sibirya'da demiryolu ulaşımının daha seyrek olduğunu görebiliriz. E, Buna karşılık Hindistan, Japonya ve Güney Kore'de demiryollarının yoğunlaştığı ülkeler olarak e, dikkat çekmektedir. E, Afrika kıtasının genelinde demiryolu ağı seyrektir diyeceğiz ve kıtanın en gelişmiş ülkesi olan Güney Afrika Cumhuriyeti'nde ise demiryolu ağı daha sıktır diğer e, ülkelerine göre bakıldığında. Evet, demiryolu uzunluğunda Amerika Birleşik Devletleri'nin iki yüz yirmi sekiz bin iki yüz on sekiz kilometre, Rusya seksen beş bin iki yüz altmış altı kilometre ve Çin altmış altı bin dokuz yüz seksen dokuz kilometre diye dünyada en fazla demiryolu ağına sahip olan ülkelerin sıralamasını vermiş. Evet, konuyla ilgili olarak bir çıkmış soru var. Ee, yukarıdaki haritada numaralandırılarak koyu renkle gösterilen alanların hangilerinde demiryolu ağı diğerlerine göre daha seyrektir diye soruyor. Şimdi zaten e, bunu söylemiştik. A B D ve Batı Avrupa özellikle e, diğerlerine göre daha yoğun. E, buna karşılık e, iki ve dört numaranın bulunduğu yerlerde demiryolu ağı daha seyrektir diyebiliriz. Evet, hava yollarına geldiğimizde ise e, hava yolları ilk olarak Fransa'da ticari amaçlı yapılan seferler şeklinde ortaya çıkmış. E, hava yolu ulaşımı diğer ulaşım sistemlerine göre daha geç başlamıştır. Fakat diğerlerine göre daha hızlı bir gelişme göstermiştir.
E, havayolu ulaşımının tercih edilmesi sebebi, e, hem yüksek hızının yanı sıra aynı zamanda kaza oranı diğer ulaşım araçlarına göre daha düşük olduğundan dolayı e, insanlar havayolunu tercih ediyorlar. E, teknolojik e, imkanların gelişmesiyle birlikte e, ucuzlayan havayolu ulaşımı diğer ulaşım türlerine göre e, hala en pahalı, en pahalı ulaşım sistemidir diyebiliriz. Daha çok yolcu taşımacılığında kullanılan bu ulaşım sisteminde aynı zamanda yük taşımacılığında da yararlanabiliyoruz. Evet, burada Kuzey Amerika, Batı Avrupa ve Güneydoğu Asya havayolu ulaşımının en yoğun olduğu bölgelerdir. Ülke bazında bakıldığında ise Amerika Birleşik Devletleri'nin en gelişmiş ve en yaygın havayolu ulaşım ağına sahip olduğunu söylemek mümkündür. E, tabii ki burada A B D'nin yüz ölçümünün büyük olması e, ülke içinde hava ulaşımının yaygın olarak e, kullanılmasını sağlamıştır diyebiliriz. E, hem kıta içi hem de kıtalar arası yolcu taşımacılığında Avrupa Birliği ülkelerinde de hava ulaşımı oldukça yaygın olarak kullanılmaktadır. Bunun dışında da e, Japonya, Güney Kore, Singapur ve Çin gibi ülkelerde de e, hava yolu ulaşımının oldukça yoğun olduğunu söyleyebiliriz. E, yine ülkeleri ve taşınan e, yolcu sayısını vermiş. A B D seksen, e, sekiz yüz yirmi iki nokta dokuz milyonla birinci sırada yer alıyor. Çin ve Birleşik Krallık sıralamasıyla birlikte çocuklar, e, Türkiye'ye bakıldığında listede sekizinci sırada yer alıyor. Evet, dünya havayolu trafiğinde dediğimiz gibi özellikle Japonya, e, Japonya çevresi, Batı Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri dünya havayolu trafiğinin en yoğun olduğu bölgeler. Evet arkadaşlar, çıkmış sorulara geldiğimizde ise ilk soruyla başlayalım. Aşağıdaki haritada Kuveyt ve New York kentleri gösterilmiştir. Kuveyt'ten New York'a petrol taşıyacak bir tankerin en kısa yolu izlemesi için sırasıyla hangi boğaz ve kanallardan geçmesi gerekir diye soruyor. Kuveyt'ten çıkacak ve New York'a ulaşacak. Bu yüzden ilk geçmesi gereken boğaz arkadaşlar burada Hürmüz Boğazı yer alır. Hürmüz Boğazı'ndan geçtikten sonra Babülmendep Boğazı'ndan geçecek. Daha sonrasında Süveyş Kanalı ve Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçip Atlas Okyanusu'na açılacak ve buradan da New York'a ulaşacaktır. Bu yüzden doğru cevap arkadaşlar bu sorunun cevabı Edirne'dir. Evet, geldik diğer bir soruya. Diğer soruda İzmir'den hareket eden bir yük gemisi Türkiye'nin aşağıdaki komşularından hangi ikisinin limanlarına en kısa yoldan ulaşmak için başka ülkelerin karasularından geçmek zorundadır diye soruyor. İran, Bulgaristan, Bulgaristan, Gürcistan, Suriye, Irak, İran, Irak ve Gürcistan, Suriye olarak vermiş. İzmir'den hareket ediyorsa ve e, Türkiye'nin aşağıdaki komşuları hangi ikisinin limanlarına en kısa yoldan ulaşmak için e, başka ülkelerin karasularından geçmek zorunda olan arkadaşlar buradan İran ve Irak'tır. E, dolayısıyla doğru cevap Denizli'dir diyeceğiz.
Evet, geldik bir diğer soruya. Deniz yolu ulaşımı ile dünyanın farklı yerleri arasında önemli ticari ilişkiler kurulmaktadır. Bölgeler arası etkileşimin fazla olduğu yerler arasında deniz yolu ulaşımı da oldukça gelişmiş durumdadır. Buna göre yukarıdaki haritada gösterilen güzergahlardan hangisi en fazla gelişen deniz yolu güzergahı durumundadır diye sormuş. Ee, A B D ve Batı Avrupa arasında Kuzey Atlantik yolundan bahsetmiştik arkadaşlar. Dünyanın en yoğun güzergahı demiştik bunun için. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Adana olacaktır. Evet, geldik bir diğer soruya. Soruda yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisindeki su yolu insan eliyle açılmıştır diye soruyor. Yani soruda kanalı soruyor. Bir numaranın bulunduğu yer Panama kanalı. Aslında burada doğru cevap çıkıyor ama diğerlerine bir tekrar bakalım. E, iki numara arkadaşlar Cebeli Tarık Boğazı demiştik. E, üç numaranın bulunduğu yerde Babülmendep Boğazı yer alır. E, dört numaranın bulunduğu yerde Hürmüz Boğazı yer alır. beş numaranın bulunduğu yerde ise Malakka Boğazı yer alır. İnsan eliyle açılmıştır diye sorduğu için Panama Kanalı diyoruz ve doğru cevap Adana. Evet, geldik bir diğer soruya. Deniz yolu taşımacılığında kanallar oldukça önemli bir yere sahiptir. Kara içlerine yapılan kanallar sayesinde daha önceleri çok uzun mesafeler kat eden gemilerin yolları kısalmış, zaman ve yakıt giderlerinden büyük oranda tasarruf sağlanmıştır. Aynı zamanda bu kanallar inşa edildikleri ülkeler için önemli bir gelir kaynağı da olmuştur. Buna göre aşağıdaki ülkelerin hangisi böyle bir gelire sahip değildir diye soruyor. Ee, Mısır'a ait olan var, Panama var, Yunanistan var, Almanya var. Fakat İran'a e, böyle bir gelire sahip olmayan bir ülke diyeceğiz. Doğru cevap Edirne'dir. Evet, geldik bir diğer çıkmış soruya. Ee, burada ise bu soruda aşağıdaki haritada İstanbul Limanı'ndan hareket ederek e, Kuveyt ve Hong Kong limanlarına uğrayan bir geminin rotası gösterilmiştir. Evet, rotayı göstermiş bu şekilde arkadaşlar. Buna göre haritada numaralandırılan su yolları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diye soruyor. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk olarak burada bir numara ile bir numarada şurada Babülmendep Boğazı yer alır. iki numaranın bulunduğu yerde burada Hürmüz Boğazı yer alır. Ee, diğer bir boğaz ise şurada yer alan Malakka Boğazı'dır. Dolayısıyla Babülmendep, Hürmüz ve Malakka Boğazları bir iki üç sıralaması olarak söyleyeceğiz. Ee, Babülmendep, Hürmüz ve Malakka, yani doğru cevap Ceyhan'dır.
Evet, ölçme ve değerlendirme sorularıyla devam edelim. Boşluk doldurmalarla başlayalım. Nokta nokta boğazı İran Körfezi'ni Umman Denizi aracılığıyla Hint Okyanusu'na bağlar diye soruyor. Evet, Hürmüz Boğazı olacaktır. İran Körfezi'ni Umman Denizi aracılığıyla Hint Okyanusu'na bağlayan boğaz. Dünyadaki en eski ulaşım sistemi nokta noktadır. E, dünyadaki en eski ulaşım sistemi karayoldur arkadaşlar. Dünyadaki deniz yollarının en önemlisi Batı Avrupa ile Kuzey Amerika'yı birbirine bağlayan Kuzey Atlantik yoludur. Orta Amerika'da yer alan nokta nokta kanalı Atlas Okyanusu'nu Büyük Okyanus'una bağlar. Evet, önemli kanallardan ve dünyanın aslında en pahalı kanalı dediğimiz kanaldır arkadaşlar bu kanal. E, Orta Amerika'da yer alan bu kanal Panama kanalıdır. Uluslararası yolcu taşımacılığında yaygın olarak nokta nokta kullanılmalıdır, e, kullanılmaktadır. Uluslararası yolcu taşımacılığında daha çok hava yolu kullanılmaktadır diyeceğiz. Ve doğru yanlışlara geçiyoruz. Büyük denizleri birbirine bağlayan boğazlar daima işlek e, ulaşım ve ticaret yollarıdır. Evet, yanlış. E, buhar gücüyle çalışan trenler ilk kez İngiltere'de kullanılmıştır. Evet, bu doğru. İlk kez e, ilk demiryolu hattı da Manchester ve Liverpool arasında yapılmıştı. Dünyada en gelişmiş ve en yaygın hava ağına sahip ülke Almanya'dır diyor. Hayır, buna A B D demiştik. Çanakkale Boğazı Karadeniz ile Marmara Denizi'ni birbirine bağlar. Asya ve Avrupa kıtalarını birbirinden ayırır. Yanlış arkadaşlar. Çanakkale Boğazı Karadeniz ile Marmara Denizi'ni değil, Marmara Denizi ile Ege Denizi'ni birbirine bağlar diyeceğiz. İnsanların mal veya hizmetlerin bir yerden başka bir yere taşınmasına ulaşım veya ulaştırma denir. Bu da doğrudur. Evet arkadaşlar, biz e, ölçme ve değerlendirme sorularıyla birlikte e, ulaşım hatları konusunu e, bitirdik. E, diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.